Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi ee, günlerden bir Ağustos. Şöyle ince de bir ara verdik biliyorsunuz abi. Bir dinlendik. Siz de dinlenmişsinizdir inşallah. Abi şimdi şöyle yapacağız. Allah nasip ederse pazar günü bir canlımız var. Ee, şu kapıyı bir kapatayım. Pazar günü bir canlımız var abi. Görünüyoruz değil mi? Evet. Şimdi ee, abiler dışarı çıkartmadım. İsteyen abim kardeşim olursa diye daha anne babadan ayırdım. Bir haftadır burada duruyorlar. Şöyle bir tane dumanlı kirli. Bunların gözleri yeşil yeşil olur abi. Dirseklerinde yazar Volkan Güngör diye. Şu da yuva kardeşi. Bu da yuva kardeşi abi. Onun biri dişi biri erkek. Erkek olanı bu. Gözleri simsiyah olur bunların. Yeşil yeşil olur. Bunun da dirseğinde yine markası var. Bir sıkıntısı yok. Daha kanatlarını falan kurutmadılar. Şu kadar şu kadar kaldı şöyle. Şimdi şöyle yapayım. Ben şunları şurada şöyle bir yere koyayım abi. Hani kapıyı kapattım. Çünkü buraya çıkartmadım daha. Buraya çıkarmadım daha. Allah var. Bunlar da bir gezeyim istiyorlar ama. Size şöyle iki tane dumanlı kirli abi yavru. Hiç havaya kaldırmadım. Uçurucu abim kardeşim varsa bu yavruları değerlendirebilirsiniz abi. Şimdi ben öbür tarafa da geçeceğim. Daha ilk defa salmanın içinden çıkıyorlar yani, öyle söyleyeyim. Şunu tut. Ele falan da almıyoruz ya. Kapıyı bir açayım. Abiler şimdi şöyle söyleyeyim. Ne yaparza, ne yapar bunlara gelirsek bana istediğiniz gibi her şeyi sorabilirsiniz abi. Ben de size gördüğüm, yıllardır beslediğim şeyi size anlatırım. Abi bunların metreleri biraz uzun olur. Bak ben uçurdum bunlardan. Metreleri biraz uzun. Taklada beş, altı, yedi, sekiz tarzında e, güzel rahat da sünüyorlar. Altları üstleri zımba gibi. Tek sıkıntıları var. Kaldırdığınız zaman çok bulut oluyorlar abi. Orada kaptırmazsanız, orada hiçbir şey olmazsa. Şöyle kakaları bakaları bembeyaz, önlerinde şöyle mühürler olur. Bunlar çok eski kuşlar abi. Anne babalarını da gösteririm ben size bunları. Bu yavrularımızı çıkaralım. Uçurucu abim kardeşim varsa alsın uçursun abi. Alsın uçursun. Şimdi şöyle göstereyim. Gel böyle bu. Yani hepsinin altında bak iki tane burada yavru.
Şu kupaya attığım dişi abi. İki tane de bunun yavruları çıktı şöyle altında. İki tane. Amcasına attık bunu. O şey kuştu abi la. Şu kuş. Çok iyi bir kuştu yani, ben size öyle söyleyeyim. İki tane yavrusu var burada. Bakın abi, beyaz boncuklardan iki tane altından çıkmış. Vallahi daha yeni görüyorum ha. İki tane de büyüdü. Beyaz boncuklardan. Bunlardan size bir tane vereceğim abi. Çıkartacağım şimdi. Bunlardan size çıkaracağım. Bunlardan bir tane de havada var. Vallahi abi kendime uçurup böyle kestiğim kuşlar da var. Yani şimdi hiç aklımda yoktu da ben size şöyle yapayım. Şu kuş. Hadi şurada gel bakayım babam. Şu kuş abi. Bunlar eke. İsteyen abim kardeşim varsa bunların tezgahı çıkartmayayım abi. İsteyen abim kardeşim varsa bu ekeleri de sahiplendireyim abi. Kendime kestim abi. Onları da göstereceğim. Eke. E, dişinin yaşı altı var abi. Öyle söyleyeyim. Yani yanlış hatırlamıyorsam bu dişinin yaşı altı var. Erkekte iki yaşlarında falan abi. Size bu takımı da çıkartırım. İsteyen olursa. Vallahi abi yine sarı boncuklardan iki tane büyüdü. Geçen Doğan'a vurdurduk. Bunların ikisi de akkuyruk. Babam bir dur ya. İki tane büyüdü. Altlarında yumurta. Bunlar geçen masaya çıkardıydım şu yavruyu, hatırlıyorsunuz mu? Şimdi erkek oldu. Bakın altında iki tane yavrusu olur. İki tane yavrusu var yani. Evet abi şimdi şimdi bir mezatımız var pazar günü. Bakın bunları falan hep ben kendime ayırdım. Hiç bunları uçurmadan kendime ayırdım yani, öyle söyleyeyim. Daha böyle ayırdıklarım var. Kanatlarını kuyruklarını çevirip. Ben biliyorum abi ortalama hani hayvanların ne yaptığını ne ettiğini hepsini bildiğim için. Yani buradaki ekelerin şöyle söyleyeyim. Benim burada uçmuş oynamış bir tane eke var. Bir tanesi de yarımdı. Onun dışındakiler hep ben böyle normalde kesip kesip koyduğum ekeler. Hep bu uçurduğum kuşlar, bu sarı boncuklar, şunlar bunlar. Bunlar daha önce uçmuş kuşlar değildi yani. Ama ben daha önceden bir tane bir tane, çünkü hep kuşlar aynı kan olduğu için bir tane falan uçuruyordum. Hani ona istinaden yürüyordum yani. Hep de dediklerim çıkıyor, oluyor. Ha bir de araba kuyruğum var. Bir de şu kupaya attığım dişi var. O araba kuyruğu da kupaya attıydım. Bakın şunlar beyaz boncuklardan falan. Şimdi öbür taraftaki kümesleri de göstereceğim. Çok acayip abi. Bir tane şimdi bakın şöyle söyleyeyim size.
Bunlardan bir tane vereceğim size. Dumanlı kirli ak kuyruk. Bunun bir kardeşini de kendime ayırdım. Onları ben normalde uçumdan ayırdım abi. Ama bir tanesini çektim. Geri tekrar uçuruyorum. Yani videoları da var da göstermeyeceğim. Ee, şöyle bir üç beş gün sonra falan zaten e, tahmin ediyorum ki kuşları şimdi göstereceğim. Allah nasip eder başlarına bir şey gelmezse dünle Doğan'la yine karşılaştık ama aldırmadım. Vallahi kol mesafesi kaldı ama aldırmadım yani. Ona o fırsatı verdirmedim. Ben de kendime şaşırıyorum bazen. O kadar seri olmuşum ki ne ara hani o işi çözüyorum. Bildiğiniz gibi değil yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi o kuşlara da geçelim. Yukarıdan bir durdur. Evet abi. Geçen vurdurduğumuz kuş. Şurası şu kadar kaldı. Kabuğunu bağladı. Sprey falan sıktım ben buna. Allah'a şükür bir şey yok. Kandan mandan gitmedi. Tabi kuyruklar muyruklar da gitti. Şimdi abiler, güllü dişi dediğim dişinin kardeşi. Büyük bir ihtimalle dişi abi bu kuş. yüzde doksan dişi. Şimdi arkadaşlar ben bunu Allah var havaya vermedim. Bundan bir tane güllü var. İki de kardeşi var. O güllü dediğim dişiyi falan bir çekeyim de. Bir ne demek istediğimi anlarsınız yani. Vallahi kuşun başına bir şey gelecek diye çekmiyorum. Daha on metrede on beş metreden çeviriyor ama biraz da tüyü bozuk. Kuş gibi çeviriyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? Kuş gibi çeviriyor. Bakın bunu size vereceğim. Bana dua edeceğiniz abi. Ben size öyle söyleyeyim. Buna bir de erkek takacağım. Sesleri, solukları, her şeyleri çok iyi. Şura benim uçurduğum grup. Şu kuşu uçuruyorum. Bunun yuva kardeşini vereceğim. Bu beyaz boncuklardan. Bunun yuva kardeşini vereceğim. Abi bunun videoları falan var. Ben size şöyle söyleyeyim. Hani bir benim videolarım var böyle uzaktan atlayıp atlayıp geliyor ya böyle. Ta bu yeni kentin girişinden falan. Buna emin olun, ta yeni kentin girişinden on metreye, on beş metreye, yirmi metreye düşmeye başladı. Yeni yeni. Bakalım işte bunu da uçumdan çektiydim. Şuralarını falan komple ben boşalttım abi, hayvan bir tüyünü bozsun diye. Çok güzel bir kuş olacak. Bunun yuva kardeşini vereceğim. Onun aşamasını da söyleyeceğim. Güllü dişim çok tüyde. Paçalarını falan diziyor. İnceyi falan tamamlıyor. Şu dişi. Abi unutmuyoruz. Allah nasip eder başına bir şey gelmezse on gün sonra, on gün sonra vizyonda. Bir bakın nasıl çeviriyor kuş. Sesi soluğuna bir bakın. Gel.
Gel. Bu güllü dediğim kuşun kardeşi. Anne babayı da göstereceğim. Güllü dediğim kuşun kardeşi bu. Bunun kardeşleri falan da var. Ben bunları ayırdım. Elime geçsin diye baş dörde geldi. Aşırı derecede tüy. Taklayı maklayı döndü. Uçum uçum çok iyi. Bulutun içinde geziyordu. Ben ayırdım. Bu erkeğe çıkartacağım. Bu kuşların hepsinin ayağında yazar abi benim adım. Şu erkek. Bakın iyi dinleyin abi. İyi sünüyor bunlar. Bu erkeğe ben Doğan'a vurdurdum. Kuyruğunu muyruğunu aldırdım. Küçüğünü falan aldıydı şöyle. Kendine geldi. Kuşu o gündür bugündür dışarı çıkartmıyorum. Tüylerini bozdu. iki, dört, altıya geldi. altıya geldi. Paçalarını falan döktü komple. Geliyor filizleri şuradan geliyor. Yerde de kuş güzel olur. Bakın gözlerine mözlerine kakalarına makalarına şöyle kıpkırı yemyeşil. Anlayın demek istediğimi. Yani bir şeyleri yakalayın diye bunları vurguluyorum, böyle söylüyorum. Bu erkek de kafayı kaldırdı. Tam kafayı kaldırdı. Yukarı doğru döşemeye başladığı gün bu kuşa Doğan vurdu. Doğan'ın ayağından aldım ben bu kuşu. Bunu vereceğim. Beyaz boncuklu erkek. Salarım. Yarın on beş gündür kuş burada. Buna emin olun. Yarın uçurur veririm yani. Ne demek istediğimi anlayın. Uçumdan aldım. Abi gezim, attım, taban, ses ne istiyorsanız var. Ben buraya uçumdan ayırdığım beş tane kuş var abi. on tane de orada kuş uçuyor. Zaman yetmiyor. Allah'tan bir iki gün oldu. Havalar ısındı. Vallahi abi ben size söyleyeyim. O dişi, bu erkek, bunları birbirine vuracağınız. Kuş paçalarını falan boşaltamadı abi. Sıkıntıya girdi işte. Ben ondan dolayı kuşları çektim. Yani bu kuşu da alacağınız, besleyeceğiniz yuva kardeşini de uçuruyorum. Yarın salarım. Vallahi ta cezaevinin oradan buraya düşüyor. Sınamak isteyen varsa yarın salarım yani. Öyle diyeyim. Kirlimizi sattık, gidecek. Şimdi abi o kuşların anne eke dişi dediğimiz dişi var ya. O kuşların anne abi baş kanadını düzüyor. Şunu bir koyayım da kuşları dışarıda çıkarmıyorum. Bir dışkısını yapsın. Heh, tamam babam gel. Şimdi altında yine yavru. Dur lan dur. Altında yine yavru. Abi bir de benim kuşlarım böyle büyürken et renkleri mor olur. Gözlerinin kenarları patlıcan mor olur böyle. Patlıcan gibi olur. Şimdi öbürlerini de göstereceğim. Yine altında yavru var. Dur. Yavru çok yani, onları gösteriyorum abi. Bakın abi.
Kuşların renklerini görüyor musunuz? Patlıcan moru gibi gözlerine falan bakın. Sanki hani kavga etmiş de gözüne yumruk yemiş gibi olurlar böyle. Et renkleri patlıcan moru gibi olur. Bakın yüzlüklerini hep takıyorum. Bu kadarken yüzlük takıyorum işte ben kuşlara. Bakın bu büyüdü. Bunlar büyüdü. Kutuların altında var. Sarı boncuklardan. Yavrular hep büyüyor. Bakın. Sarı boncuklardan. Kardeşi var. Altında yine yumurtası var. Altında yine yumurtası var. Şimdi abi yani şunu demek istiyorum. Aşırı derecede elimde yavru fazla. Şöyle de yapalım. dört gündür bu anne babadan ayırdım. Şu ikisinin yavrusu. Biraz ufak ama dört gündür. Ben böyle salmada büyüttüğüm için abi benim kuşlarım şu avuç içi kadar oldu mu yani yuvadan kalktı mıydı kendi yemlerini kendi sularını içiyorlar. Bu arabı da çıkardırım. Pazar gününe kadar bir tık daha büyür. Kendi salmaya koyarsanız yemini suyunu her şeyini kendi içiyor abi. Vallahi ben niye veriyorum bu kuşları biliyor musunuz? Uçurun abi uçurun. Siz beni dinleyin. Bu kardeşinizi dinleyin uçurun. Vallahi kuşlarda atım, gezim, böyle soluklu kuş isteyen, sesli kuş isteyen bu kuşları alacak, besleyecek. Bir bakın kafanıza göre. Aa burada yavrular var. O size vereceğim kuşların yine kardeşleri anadan doğma boynu dönük. Anadan doğma. Ben şöyle bir koyayım da bakın. Bir tanesinin boynu dönük. Ver bakayım. Yani size verdiğim kuşların şu anadan doğma benim kuşlarım da oluyor abi. Boynu dönük, sakat çıkıyor. Ee, öyle söyleyeyim. Bakın şunlar falan o güllülerin o size vereceğim kuşların hep kardeşleri. Bunlar hep ben uçuracağım. Geçin lan hadi bakayım. Geç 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 geç. Tut bakalım. Evet abi. Ben kısaca şöyle toparlayıvereyim size. Şöyle toparlayıvereyim. Elimde biraz aşırı derecede yavru var. İhtiyacı olan abim kardeşim. Bakın değerlendirin. Ee, gerekli izahları ben yine yapacağım. Dediğim gibi dumanlı kirli kuyruk hazır abi. Hazır yani. Ben on beş gündür uçurmuyorum. Bak ben size bir şey söyleyeyim. O kuşa beş gün ayırın. Benim ne demek istediğimi anlarsınız. Kaldırın uçurun abi. Kuşunuza girmek istiyorsanız girin. Güllünün kardeşi. Neye vuruyorsanız vurun. Şu öbürünü uçurun. Benim baktığım kuşlar bunlar. Benim başka kuşum yok abi. Yıllardır da bu kuşları besliyorum. Yıllardır da ben bu kuşları uçuruyorum. Pazar günü böyle bir canlı yapalım. Kendi kuşlarımızdan. Bir sekiz on tane hemen hemen oldu. Eke isteyen abi kardeş olursa Dediğim gibi o ekeleri verebilirim. Sıkıntı yok. Çok çünkü eke olarak kendime kestiğim de çok abi. Benim size daha göstermediğim kuşlar var. Kendime kestiğim de çok. Bu yavrular da kesilecek mesela. Öyle söyleyeyim. Allah var şu size vereyim dedim. Küçük dediğim yavru da kesilecek normalde. Bilmiyorum, bakacağız işte bir abi. Ee, nereden baksanız yirmi tane havaya kalkan kuşum var. İki gündür uçuruyorum vallahi buluttan alamıyorum. Dumanlar falan. Az kaldı abi. Yani benim günüm gelmeye başladı. Şöyle bir işte dokuzuncu aya kadar Allah nasip ederse ar- arkadan neler geliyor yani öyle söyleyeyim. Biraz sıcaklardan gelmedim. Saat üçte kuş uçurdum abi. ikide kuş uçurdum. Şu kuşları var ya, yemin ediyorum ben size, siz bana inanmazsınız. Buraya gelen abilerime, kardeşlerime saldım. Şu kuşları kırk derece, kırk beş derecede. Yemin ediyorum saat ikide saldım, üçte saldım. Adam kafasını dışarı çıkaramıyordu. Bu kuşlar yine uçuyordu yani. Öyle söyleyeyim. Ha, vakit gelmiyor, sıra gelmiyor diye bu kuşları sabah da gelemedik. Biraz ağırlık çöktü. Yeni yeni gelmeye başlıyorum iki gündür. Bu kuşları alın uçurun, besleyin abi. Ben yıllardır besliyorum. Öyle söyleyeyim. Evet abi, pazar günü akşam bir canlımız var. Kuşlarımız da bunlar. Gerekli sohbetimizi, izahımızı yine yaparız. Bilmiyorum yarın şu uçan kuşların videosunu paylaşır mıyım, paylaşmaz mıyım bilmiyorum. Bazen de böyle paylaştığım zaman abi hep bir şeyler oluyor yani. Hakkınızı helal edin. Hani nazar diye bir şey var yani. Hangi kuşun videosunu çeksem kuşa bir şey oluyor. Ondan dolayı hani böyle kupayı attıktan sonra göstereceğiz. Ondan sonra ondan sonra ne oluyorsa olsun yani, sıkıntı yok. Ama kuşlar güzel. Vallahi bir tanesi, iki tanesi de aynı yani. Ha şu da var. Ankara'da olan abi kardeşler, istediğiniz zaman buyurun gelin abi. Hani tüydeydi, şöyleydi, böyleydi değil. Salacağım kuşum var. Yeni başlayanları da salarım işte. Zaten yeni başlıyorlar. Yeni başlayanları falan salarım. İzlediğiniz zaman ne demek istediğimi anlarsınız. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.